Evet, Emir'le Ömer yine bir maça geldik. Hazır mısınız? Maç yapacağız.
Evet.
Minyatür Kale.
İngiliz, İngiltere derbisi.
İngiltere Premier Lig'den Odegaard ve Haaland versus yapacağız bugün. Bakalım iki sol ayaklı ama Emir sağ ayaklı.
O zaman şöyle bir kural getirelim baba.
<laughs> He.
İkimiz de ters ayakla gol atalım. Olur.
Kabul ediyorsunuz mu?
Evet.
Tamam, benim için fark etmez. Siz öyle istiyorsanız.
Ters ayak gol.
Tamam. Normal oynayacaksınız ama goller ters ayakla. Hem şeyi de yapmış olursunuz.
Evet.
Neydi onun adı? Ters ayak Süper Ligi içinde alıştırma olur.
Evet.
Baya, şeyde de bayağı güzel goller attınız. Hazırsanız başlayabilirsiniz Ömerciğim, haydi. Goller ters ayakla dediniz. Haydi bakalım. Emir güzel. Orası çıkıyor ama. Şu çizgi yapalım yine. Değil mi? Şu öbür, öbür alan çok büyük olur o zaman. Değil mi?
Çok güzel çalım atacaktım da.
İstiyorsanız tam yapalım. İstiyorsanız şey yapalım. Siz karar verin.
Bence bunları biraz daha oraya atalım, tam yapalım.
Öyle mi olsun?
Ya da yok ya. Küçük alanda daha iyi oynuyor.
Tamam, haydi o zaman. Ömer. Bakalım. Çekti mi? Ömer'den çıkarsa çıkar. Taç.
Ben de.
Hayır oğlum, abinde.
Hep benden dedim.
Sen tamam tamam. Ömer hareketini yaptı. Vurdu geçti ama yetişmesi imkansız.
Buraya olsaydı penaltı olur.
Çok sarktı. Emir geçti. Emir sağ ayakla vurdu, gol oldu. Ama ceza penaltı. <laughs>
Unuttum ya.
E kendin istedin. Kendin cezayı, ilk cezayı sen yedin. Haydi Ömer'cim. Bakalım ters ayak Süper Ligi işe yaramış mı Ömer'de? Ömer <laughs> yine atamadı. Oğlum sen niye burada atamıyorsun ya?
Uçuruma geldi.
Evet, te topuğunla vurdum. Ben buradan gördüm.
Ama unuttum ya.
Ama güzel gol attın yani Emir'cim. <laughs> Emir geçti. Sol ayakla vurdu. Avut oldu. Güzel, aferin.
Vuracak, vuracaktım.
Aferin, güzel. Evet. Ömer'de top. Ömer geçemedi. Emir vurdu. Avut oldu.
Ama bence iki ayak yapın. İki hep sol ayak çok güzel.
Bence normal. Ters ayağa şey yapmayalım. Ya normal maç yapın haydi.
Benim sayılır mı?
Sayılmaz. Oo, beşik yaptı. Korner bir.
Ben
Sana değdi top. Değdi.
hadi baba.
Değmedi mi? Bak Allah Allah. Ben değdi diye gördüm ama neyse hadi bakalım. Emir. Çalımını attı ama Ömer girdi araya. Emir tekrar aldı. Geçti. Sağ ayağıyla vurdu. Golünü attı.
Vallahi de anne.
Hayır, vazgeçtik ya. Emir'cim gol sevinci yaparken kardeşim başladı. Gol atacak şimdi. Ömer çok açtı ayağından.
<laughs> O nasıl bir hareket öyle?
Korner bir oldu. Gol senin.
Nasıl korner bir? Değdi mi? Tamam, korner bir, korner bir. Değil mi? Artık Emir haydi. Evet, bravo. Ömer aldı. <laughs> Atamadı. Diğer ayağına mı çarptı top?
Şöyle oldu.
Bir şey oldu orada, ben hissettim ama anlamadım tam olarak. Emir. Bakalım geçebilecek mi bu sefer? Geçti. Harika geçti. Kale boş. Ömer takıldı ayağına. iki sıfır oldu. İyi misin?
Bence böyle bağlama, kendi ayağına takılıyor.
Hayır hayır, sana vurdu oğlum. Ne oldu? Yere mi vurdun?
Hayır.
Ne oldu?
Benim burama geldi.
Aa, arkasından arkasından koşarken düştün oğlum. Takıldın.
Böyle koşar.
İyi misin?
Hızlı koşarken şöyle çarptı.
Evet.
Gel. Gel kalk.
İyi misin? Devam edebilecek misin? Ha?
Bu, bu soru mu yani Ömer'e?
Yani Ömer'in hiçbir zaman ben vazgeçmedi, vazgeçtiğini görmedim. iki sıfır oldu. Ömer geçti. Atabilecek mi? Hemen karşılık verdi. Hemen karşılık verdi. iki bir. iki bir oldu Ömer.
Söylemeseydim üç bir denirdi.
Bakalım. Emir başlıyor. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ben?
Ben şöyle bir şöyle bir şöyle yapacaktım da.
<laughs> Beyin düşünüyor mu?
Ayağına çok.
Ayakları hükmetmiyor. Hadi bakalım. Hadi başlayabilirsin. Ömer geçemedi. Bir daha çekti. Bir daha çekti. Vurur gibi yaptı. Tekrar çekti mi? Evet. Penaltı. Penaltı. He?
Hem bitti hem de korner üç.
Hayır oğlum, penaltı öncesinde.
Ne korner iki?
Zaten birdi korner. iki olurdu zaten ama.
Zaten bana da çarpmadı.
Yani. Evet, hazır olduğunda atabilirsin Ömer'cim. Ömer yine atamadı. Nasıl olacak bu iş Ömer'cim?
Orada yakında atıyorduk.
Sert vursan olacak. Azıcık. Ayağını tam ortasıyla vuracaksın. Emir. Vurdu. Out oldu. Ömer başladı. Hızlı başladı. Çekti. Harika çekti. Emir güzel girdi araya. Devam devam haydi. Ömer aldı mı? Evet. Atabiliyor mu? Emir aldı. Çekti arkasından ama Emir bırakmadı. Golünü attı. Hızını kullandı. üç bir oldu. Haydi üç bir. Ömer çalım atıyor. Emir gol atıyor. Opa! Olmadı. Emir ne yapıyorsun oğlum? Niye avut attın?
Hadi çarp. Şöyle yapacaktım. Yanlış yere gitti. Evet, Avuta gitmedim.
Ömer çalımı atamadı. Emir girdi araya. Ö- Emir. Faul var, faul var. Emir, Ömerciğim, yani adamın formasını bırak artık ya. Penaltı.
Formandan ne istiyorsun?
Yani adamın formasına yapıştın, kaç defa kaç defa çektin? Hayır, sen çektin oğlum adamı. Haydi Emir. Ters ayakla atacaksın.
Nereden gelecek dedi.
Hazır olduğunda atabilirsin Emir'cim. Sol ayakla vurdu. Olmadı.
Biraz daha yana getirmem lazımdı.
Az farkla. Haydi Ömer. Ömer çalımını attı. Güzel çalım. Sağ ayakla vurdu ve golünü attı. İşte şimdi gol sevincini yapabilirsin. <laughs> Yeni gol sevinci bulmuş Ömer kendine. <laughs> üç iki. Sağ ayakla attı bir de. Ömer girdi araya. Güzel. Aferin Ömer. Evet Emir. Bravo. Out. Şey aman out nereden çıktı ya? Touch. Başlayabilirsin şimdi. Çalımını atamadı. Emir tuttu mu? Çekti. Bir daha vurdu. Emir senden çıktı en son. Oğlum birbirinize giriniz iyice hadi. Maç. Hayır senden çıktı en son sen çarptın. Maç mı yapıyorsunuz? Dövüş mü yapıyorsunuz belli değil. Haydi. Haydi Ömer. Ömer solundan attı, sağından geçti ama Emir yetişti. Araya da girdi. Ömer ittirme öyle. Evet out.
Ah, otuz ya.
Haydi Emir'cim. Çalımını atamadı. Haydi. Bravo Emir. Emir aldı. Kale boş vurdu ve gol oldu.
Bu zaten kale boş olacak.
dört iki. Emir harika girdi. Aferin. Vurdu. Out.
Ömer bana sarılıyor ya.
Boş kale atamadın ya. Ya sarılır tabii ya hadi. Haydi dört iki. Atarsan ilk yarı biter. Oba! Beşik'ten attı ve golünü de attı. Golünü de attı. Bravo. Emirciğim fena gol yedin yalnız ha Beşik'ten. <laughs> Gyökeres sevincini de yaptı. dört üç oldu. Evet Emir ayak hareketlerini yaptı. Sağından attı. Artık orada geçtin. Devam etsene Emir. Başlayabilirsin. dört üç. Ömer üstünden attı. Emir yetişti. Ömer düştü ama yerde de müdahalesini etti. Bravo. Devam devam. Güzel. Aferin. Omuz omuza mücadele. Emir vurdu. Out oldu. Güzel. Omuz omuza mücadeleniz devam. Güzel.
Burada ben takla attım ya.
Ya seni hiç fark etmedim. <laughs> Haydi.
Takla attım orada.
Hiç görmedim valla. Ömer. Bir daha geçti mi? Emir aldı. Top kimde? Emir evet. Geçti. Ömer arkadan yetişti. Taç oldu. Emir beşik yaptı ama Ömer yetişti. Döndü. Emir de iyi döndü. Ömer de kaldı. Ömer vurdu. dört dört oldu. Ne oldu? Ne oldu?
Keşke boyumu geldi.
Dirseği boynuna mı geldi?
Ömer buradaydım.
Tamam oğlum haydi. dört dört oldu. Ömer beraberliği yakaladı. Comeback. Haydi bakalım.
Emir Beşik yapamadı, olmadı. Ömer ve ilk yarıyı ilk yarıyı önde kapattı.
Tam doksana.
beş dört bitti ilk yarı. Bravo, güzel mücadele. Haydi.
Baba tam doksana.
Tam doksana çak. Evet, ilk yarı Ömer'in beş dört üstünlüğüyle sona erdi. Şimdi maçımız ikinci yarıda başlayacak. Emir'cim sen başlıyorsun. Emir başladı. Çekti mi? Evet. Çok güzel. Vur. Orada deva- devam edeceksin artık. Orada devam edeceksin artık. Senlik bir şey yok oğlum.
Hayır, kendi ayağıma atacağım.
O kendi kendine şey yaptı. Devam etmen gerekiyor orada. Haydi Ömer. Ömer çalımını attı. Geçti. Golünü de attı mı? Golü de attı. altı dört. altı dört. Bravo. altı dört oldu. Emir geçti mi? Taç oldu. Vurdu ama. <laughs> Ömer başlıyor. Çalımı atabiliyor mu? Çalımı attı mı? Sağ ayakla vurdu. Avut oldu. Bravo, güzel. Sana demiyor.
Şimdi diyorum.
Haydi Emir. Emir sağından attı. Geçti, vurdu. Haydi altı dört. Ömer üstünden attı. Eline çarptı Ömer.
Çarpma böyle.
Ama elim burada.
Böyle.
<laughs> Yok canım, haydi haydi el var. Oradan abin kullanacak.
Ya penaltı gibi.
Yani ters ayakla. Vurdu bu sefer asfaltla. Ömer harika geçti. Ayağından açtı ama tuttu. Avut. Hayır hayır. Emir vurdu, senin ayağından çıktı top.
Hayır. Bilerek vurdum oğlum.
Vurdu, senin ayağından çıktı top. Çok güzel geçtin ama. Bravo Emir, harika. Atsan kendini, atsan kendini penaltı ama gitmeye çalıştın.
Ya daha deminden beri sarılıyor ya.
Güzel. Sarılma arkadan Ömerciğim, bak sarılma. Güzel gittin, aferin, çok iyi. Böyle şeyler olabilir oğlum. Adam çekecek tabii ki, sen de devam etmeye çalışacaksın.
Ben de
Haydi Emir. Emir sağından attı. Geçti. Vurdu. altı beş.
kaleye mutlu.
altı beş oldu. Ömer de geçti. Emir yetişti. Ömer vurdu. Out oldu. altı beşten devam haydi. Emir yeniden sağından attı, solundan geçti. Vurdu. Out oldu. Boş kaleye atamadı yine. Ömer geçemedi. Çekti mi? Evet. Güzel, devam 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 haydi. Evet. Emir döndü. Ömer arkadan kritik bir müdahale. Bir şey yok oğlum.
Ha ne ya?
Topa müdahale etti.
Ya nasıl topu arkamdan kaydı ya?
Tamam ama topa vurdu topa.
İlk baş ayağıma vurdu.
Aa, yani görmedim yani. Topa vurdu gördüm. Haydi. Topa vurduktan sonra vurmuş.
Baba top buradaydı.
Topa vurduktan sonra vurmuştur oğlum.
İkisini de aynı anda vurdu.
Daha hızlı hareket etmen lazım o zaman Emir'cim. Yani adam senin arkandan niye yetişiyor sana? Yetiştirmeyeceksin.
Ömer senden çıktı. Korner iki.
Üç değil mi?
Hayır iki. Korner ikiye bir. Haydi Ömer. Ömer geçti mi? Hayır. Emir vurdu. altı altı. altı beş mi altı altı mı? altı altı doğru evet. altı altı oldu. Emir beraberliği yakaladı. Ömer girdi araya. Vurdu ve gol golünü attı. Harika bir gol. altı yedi altı.
İnsan olup bitiyor.
Haydi yedi altı Ömer öne geçti. Emir geçemedi. Emir <laughs> oğlum niye o kadar ayağından aşıyorsun? Ben size top kontrol şey yaparken sürerken nasıl gösteriyorum? Kısa kısa. Ya bu kadar ayağından aşıp nereye koşacaksın?
Adam çektim.
Ömer güzel geçti. Araya girdi mi Emir? Out. Haydi. Evet güzel bravo çöktü. Vurdu. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Bravo. yedi yedi. Şey yapamazsın. Haydi aferin. Devam haydi. Ömer girdi. Tutamadı. Out oldu. Durum yedi yedi. Son üç gol. Bakalım bu maçın galibi kim olacak? Kritik mücadele. Evet Emir güzel çalım attı. Harika gidiyor. <laughs> Atamadı. Atamadı. Sarı kart verdim Emir'e. Topa vurduğu için. Çok güzel çalım attı ama Emir girdi araya. Evet sekiz yedi oldu. Bravo. sekiz yedi haydi.
Ya attı mı daha demin?
Emir girdi araya. Ömer de girdi. Bravo. Ömer harika döndü. Uf, bravo. E sen de çektin oğlum adamı. İkiniz de çektiniz birbirinizi. Emir girdi araya. <laughs> Fol ver, fol ver. Ömer ne yapıyorsun Ömer? Fol ver Emir'cim, fol. Emir fol ver dedim.
Ya avantaj. Bana ne?
<laughs>
Bana benim de golüm sayılır. Ama kalktı.
Ömer geç, topun gerisine geç. Sol ayakla. Vurdu. Yine avut oldu. En azından vuruş tekniğin güzel. Birazcık daha isabetli vurursan daha iyi olur. En azından vuruş tekniğin iyi. Boş ver. Haydi Ömer. Ömer at, geçemedi. Aldı topu. Kale boş. Vurdu. Avut oldu.
Ya itiyor artık ya, itiyor ya.
İlk, ilk baktığında vursaydın gol olurdu. İlk kale baktığında.
Böyle yapıyor. Böyle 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 yapıyor.
Tamam. Tamam kamerayı bıraksana. Bir şey söyleyeceğim ama sen de yapıyorsun. Sen de yapıyorsun.
Yapmadım daha demin.
Demin bak o seni en son pozisyonda seni geçti. Sen çektin, geri geldi.
Tamam gol verdim. Tamam gol verdim.
Onu demiyorum. O faul vermedim o pozisyonda. Devam ettiniz. Sonra yere düşürdün adamı. Haydi başla Emir'cim.
Emir geçti. Golü atamadı. Golü atamadı. Haydi. Ömerciğim bak sen de sarılıyorsun, gördün mü? Çıktı Ömerciğim. Çıktı Ömerciğim. Çok net, çok net çıktı Ömer. Oğlum. Ne?
Abi kokuyor.
Abini niye tutayım ki ben? Abini niye tutayım?
Hiçbir şey saymıyorsun.
O.
Ha, tamam gol olsun.
Gol olsun.
Burada dışarı çıkmadı.
Tamam da bak net çıktı Ömerciğim, net.
Tamam gol olsun.
Sağından attı, soldan geçti. Kale boş, atamadı. Atamadı. Ömer geçti. Sağ ayağıyla vurdu mu? Vurmadı. Tekrar geçti mi? Emir'de kaldı top. Emir gidiyor.
Zaten ya.
dokuz yedi oldu. dokuz yedi oldu. Ömer uzaktan vurdu. Emir bu atarsa maç bitecek.
Ne? Sekiz. Sekiz yedi bir kere.
Korner kaç oldu?
Üç.
üç oldu. Haydi atabilirsin. Girdi mi? Top döndü.
Oo ya.
Neden gir dönmedi biliyor musun? Çünkü sağ yavaş vurduğun için döndü. Hızlı vursan bu kadar dönmezdi. Haydi Emir. Maç dokuz yedi. Bakalım Emir yine roştu dönüyor. Oldu ama Ömer'de kaldı top. Emir'de kaldı. Ömer girdi araya. Emir. Korner.
İki.
iki oldu.
Sarıldı.
E at, at kendini yere.
Atlasam olmuyor mu?
Ya sen, sen de gol atmayı denedin. Sen de gol atmak için atmadın kendini yere. Foul var, tamam.
Kendi düştü, kendi düştü.
Foul var. Tamam Ömer'cim, foul var. Buradan atacak, ver.
Bak kendi elimi tuttu. Kendi, kendi düştü.
Haydi bakalım. Buradan da atabilirsin herhalde artık. Yine yavaş vurdun. Ama bu sefer gol oldu.
Ama yanlış yere döndü bu sefer.
<laughs> dokuz sekiz. Haydi.
Güzel attım abi.
Gökşah evet. Ama işte sen, senin de gitmen lazım artık onunla beraber. Ömer sağ, evet Emir sağdan soldan geçti. Vurdu. <laughs> Olmadı. O, hayır hayır değmedi Ömer'e. Emir korner bir oldu. Emir bak <laughs> şöyle bakmayarak attın. Artistik yapayım dedin ama. Haydi dokuz sekiz tamam. Emir Beşik'ten yap geçti. Kaleye doğru gidiyor. Ömer güzel girdi araya. Bravo. Güzel girdin. Aferin Ömer'cim. Haydi. Hava kararmaya başladı yine. Haydi. Ömer güzel geçti. Harika geçti. dokuz dokuz oldu. <laughs> dokuz dokuz oldu. <laughs> <laughs> dokuz dokuz. Maç yine dokuz dokuza geldi. Atan kazanır. Haydi. Her maç dokuz dokuza nasıl geliyor çok merak ediyorum ya. Emir geçemedi ama geçti. Kale boş. Vurdu. Olmadı. Ne oldu?
Ben lazım.
Dur sakin ol. Bağır, ağlama. Sen niye ağlıyorsun? Ne oldu Emir'ciğim? Bir saniye dur. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika dur. Nerene? Söyle bir bakayım.
Ya şurama dizeltti.
Tamam dizi çarpmıştır oğlum koşarken. Tamam tamam sakin ol sakin ol tamam. Ömer sen niye ağlıyorsun oğlum? Tamam ben bir şey de var demedim ki.
Şurası çok acıyor.
Adamın canı acıdı ona ağlıyor. Sana bir şey demedi ki o. Tamam.
Çok acıyor.
Neresi?
Şura, kasıma.
Şu mu?
Evet.
Tamam.
Kasıma geldi.
Tamam. Sakin tamam.
Çok acıyor.
Yumuşatacağım ben orayı tamam. Sakin ol. Arkadan, arkandan koşuyor diye dizi çarpmıştır oğlum. Yani tekme atmadı yani. Ben tekme attığını görmedim. Sadece dizi çarpmıştır sana. Burana, burası kas ya. Dizi çarptıysa kemik acıtmıştır. Gel bir daha dene bakalım. Gel. Kalk bakayım.
Çok bak vallahi basın.
Bas bas.
Çok acıyor.
Ne yapalım? Bitirelim o zaman. Bitirelim mi? Bitirelim mi? E adam yürüyemiyor oğlum.
Bilmeyelim ya.
Nasıl bit? He?
İzliyorum ben ama ya. Oynamak istiyorum.
E zaten zaten gideceğiz. Ezan okunacak şimdi.
Ama dokuz dokuz.
E tamam ama adam oynayamayacağım diyor.
Bence daha demin birazdan gol atacağım.
E tamam da bu maçta berabere bitsin. Adam oynayamayacağım diyor. Nasıl
Abi ben benim ayağım acıyor.
E tamam ama herkesin dayanıklı sana göre değil. A, sen oynamak istiyorsun ama abin oynamak istemiyor.
Benim yar yarama geldi.
Tamam o zaman abini ikna et. Bana söylemeyeceksin oğlum. Kararınızı verin. Ha? Oynayabilecek durumda mısın? Bir şöyle bir koşmaya çalış bakayım hafiften. Ha?
Şimdi
Şöyle yürü bakayım bir. Normal yürü. Normal bas oğlum. Normal bas. Tam bas ha.
uzanıyor mu? Ben de artık şu ayağımla oynayamayacağım.
E böyle birbirinize sert müdahaleler yaparsanız olacağı bu yani. Oynayacak mısın, oynamayacak mısın Emir'cim? Ha?
Tamam ya.
Kararını ver. Son kez soruyorum.
Tamam oynuyorum ya.
Ömer başla hadi. Haydi maç dokuz dokuz. Atan kazanır. Ömer geçti mi? Çekti. Emir sakat hala. Ama devam edeceğim dedi. Vurdu, direkten döndü. Ömer vurdu, atamadı.
Haydi. Emir geçti mi? Vurdu. Golünü attı.
Ayağım döndü.
Ha?
Faul yaptım ilk başta.
Tamam, gol oldu. Gel.
Ama ilk başta faul yaptım.
Ben faul demedim. Gol oldu. Maç bitti.
Maç.
Tamam, tebrik et abini. Bak sakat ayağına senin için devam etti. Daha tamam, hadi tebrik et. Aferin hadi. Birbirine sarılın bakayım şöyle. Ha? İşte bu. Kardeşlik bu. Ha? Abine abin sen bırak. Sana e, Ömer sen Emir sen bırak. Tamam bırak. Oğlum bak onunla bir işimiz yok şimdi, bırak. Sen kardeşine yaslan. Kardeşin seni kardeşine şey yaparak git hadi. Sen alttan tut Ömer'cim. Alttan tut Ömer'cim. Sen heh, heh, haydi bakalım. Sakat sakat golünü attı. Maçı kazandı. Aferin ikinize de haydi.
Aa, baba atarken ayağım döndü zaten.
Nasıl döndü?
Şöyle oldu ayağım.
Bileğin mi?
Evet.
Tamam haydi. Yavaş yavaş. Öyle değil. Ömer'cim öyle olmaz Ömer'cim. Normal götürsün hadi.